Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yıllık bilançolar açıklanana kadar halka arzlara bakarız demiştik. Halka arzların derinlik kademe aracı kurum dağılımları üzerine konuşacağız. Bu hafta yeni halka arzlar var. Hem bu hafta hem önümüzdeki hafta. Video içerisinde de yukarıya onların etiketlerini, kartlarını korun. Kartları tıklayıp onları izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi gelin başlamadan önce Twitter Serbest Piyasa Analiz adında hesabımız canlıda. Twitter'dan bizleri takip edebilirsiniz. Aynı zamanda açıklamalar kısmına 2 ay daha uzatılan komisyonsuz hisse senedi alım satım platformu Midas Yatırım'ın linkini bırakıyorum. Orada bedava şekilde hem komisyonsuz hisse senedi alıp satabileceksiniz, hem hisse senedi hedef fiyatları, hem de birçok bildiğiniz ünlü analistlerin hedef portföylerine bedava şekilde ulaşabileceksiniz. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp bedava şekilde gidip indirebilirsiniz. Tıklaması da bedava. Haydi gel
Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul tek uygulamada. Borsa İstanbul'da yıl sonuna kadar komisyonsuz işlem için hemen Midas yatırım hesabını aç.
başlayalım. Evet. İlk başta Ahgaz'la başlayalım. Artık halka arz listesini azaltacağım. Bugün ilk son böyle uzun tutuyorum. Bundan sonraki günlerde yine azaltacağım. Çünkü çok uzun sürüyor arkadaşlar. Özel sorularınız varsa halka arzla alakalı özel sorularınızda onlar için yeni halka arz katıl üyeliği mevcut. Oradan halka arzlarla ilgili sorularınızı sorabilirsiniz. Baktığımız bakmadığımız halka arzlar. Tamam. Şimdi AHGAZ bazı ne zaman katıl üyesine yaptım videoda mı demiştim. Tam hatırlamıyorum ama tamam falan demiştik artık. Bu yani el değiştirdi gibi konuşmuştuk. Ondan sonra zaten geri gelmeye devam ediyor. Normaldir çünkü biraz ağır ve biraz pahalı kalan bir tahta oldu. Bilginiz olsun. Karlılığını artırması lazım ki bir albenisi olsun. Bugün için alanlar Yapı Kredi, Ahlatçı, Şeker. Ahlatçı tarafında buna bir yönelim var bu kağıda. Halk, Vakıf, Ziraat, İş yani bireysel satmış. Şöyle bir bakarsak değerli arkadaşlar Aralık başı itibariyle en fazla iş yatırımı bak sonra Ahlatçı'da geliyor. Ahlatçı'nın bir ilgisi var demiştim. Hepsi de şu an için alıyor, yani ellerinde tutanların hepsi de şu an için zararda. Zararda da kolay kolay satacaklarını düşünmüyorum değerli arkadaşlar. TERA ile devam edelim. TERA bu haftayı da tavan başladı. Güzel. Bu hafta yani Cuma'ya kadar tavan, Cuma olmasa da şu Söke'nin talep günü ne kadar garantide olmaz da tavan gideceğini düşünüyorum ama Cuma'ya kadar tavan giderse de şaşırmam. 3,5 milyon lotla bugün tavanda kapattı. Güzel. 339 bin lot sattı. En fazla lot dönüşümü burada oldu.
Satanlara bakarsak Halk, Vakıf, Ziraat, A1 Kapital de ilk günlerden topluyordu. Ufak ufak o da veriyor. Alanlara bakarsak tacirler ve piramit almış ama güçlü bir tavanda. Yani 339 bin lot satılmış, 3,5 milyon lot talep var. Bu talep devam ettiği sürece bu da şey yapar. Tavan hareketlerine devam edeceğini düşünüyorum değerli arkadaşlar. Platform Turizm'le yolumuza devam edelim. Peletur. Platform Turizm sağ olsun yani <clears throat> tam dengelendi diyoruz bir daha. Yani talep var, tahtada bir talep var ama ne hikmetse satış emirlerine hep aşağıya giriyorlar. Yani normal dengedeki fiyata girmiyorlar. Aşağı aşağı bilerek giriyorlar. Çok iyi niyetli de görmüyorum o hareketleri. <coughs> Ama tahtada bir talep var arkadaşlar. Yani dolu. Kapanışta da dolu olması güzel. Bugünün güzel haberi ne diyebilirim? Deniz İş ama HSBC bugün gelmiş bu kağıda ilk defa bir alım yaptı. Bu önemli. Satanlar daha çok bireysel banka kullanan, bireysel yatırımcının kullandığı bankalar. HSBC bugün için ilk defa bir alım yaptı burada, az da olsa. En fazla iş yatırımın elinde duruyor kağıt. İş yatırımı burada takip etmekte fayda var. İş yatırım bugün, pardon, HSBC gelmiş bugün 192 bin lot ürün almış 15 liradan. Bak bu önemli. Devam edelim. Birikim Varlık Yönetimi, ilk çıkaracağım hisse bu diyordum. Yarından itibaren buna bakmayacağım. Çünkü niye? Yurt dışından iki tane, yurt dışından iki hesap girmiş buraya, mal alıyor. Onlar zengin oldu. Bireysel yatırımcı 3-5 lot yani. Bakmayacağım bundan sonra buna. Neyse. Tahta dolu çok dolu mu? Değil. Boş. Kademeler yani bir 33 lira önem arz etmiş. O 33.92'de kapatmış. Tacirler Info Investas üçlüsü almış. Bireysel taraf burada satıcılı davranmış arkadaşlar. Birikim Varlık Yönetimi bundan ne bileyim bir yıl sonra, 8 ay bir yıl sonra böyle iyi fiyatlarda görebiliriz. Hiç şaşırmam ama ben bakmayacağım açıkçası. Mesela Gelecek Varlık Yönetimi vardı. 10 liradan mı 12 liradan mı ne halka arz olmuştu. Onu da konuşuyorduk o zamanlar. Oralarda bu 6-7 ay durdu. Şu an 3 katına gitti. 36'larda vesaire ya belki daha üstünde. Güncel haline bakmadım. Yani sabrı olana bir şeyler verir ama sevmediğim bir hisse. Çünkü halka arzından itibaren bir ısınamadım buna. Özsu balığa bakalım. Özsu balık sağ olsun. Bu da aynı platform gibi. Yani ne diye bu kadar zorlarsın anlamıyorum. Ama Özsu balıktaki yukarıda alan <clears throat> yukarıdan maliyetlenen arkadaşlar varsa düştükçe ortalama düşürme yapabilirler. 2023 yılı balık sezonuna kadar bu böyle takılır. 2023 yılı balık sezonu açıldı falan dendi mi, aa ne alalım algısal hop giderler bunu alırlar. Tamam. Böyle bir durum var. YTD tabii ki bu benim fikrim.
Halk Oyak Vakıf üçlüsü bugün almış. İş Yapı Kredi Ziraat satmış. Yerli kendi arasında al sat yapıyor burada. Burada bir şey yok. Yani bunun dengelenmesini bekliyorum dedikçe aşağı veriyor. Uyuz etti beni o noktada. Onu da ayrıca belirteyim. Sanica sabır isteyen bir hisse dedik biliyorsunuz. Dünyada resesyon bitti, bitiyor dendiği vakit Sanica'da hareket gelir. Tahta doluluğu güzel. 30 bandına oturuyor. Biz her ne kadar 33-37 desek de bir tık aşağıya vurdular ama hala 33-37 aralığında, yani oralarda denge yapacak. Yani bu şimdi şu anda da aşağıda olduğunu söyleyebilirim. TEB, Ziraat, Osmanlı üçlüsü bugün için almış. Garanti İş, Info satmış arkadaşlar. En fazla kimin elinde varmış? Baktığımız vakit Garanti'nin elinde var. 34 lira maliyeti. O topluyordu zaten buralarda. En fazla bunun elinde var. Garanti 30'lara geldi. Bu şimdi almıyor ne hikmetse. Öyle çok iştahlı değil yani. Satıyor tam aksine. Kol kesiyor. Bence yanlış. Neyse YTD bu benim fikrim ama Sanica yüz güldürür ama sabır olanı yüz güldürür. Bak onu tekrarlayayım. Sonra yazıyorsunuz. Görüyorum. Alfas. Hala fikrimde aynı noktadayım. 248'in üstü yeni bilançoyu görmeden bir şey diyemem. 248'in üstü bence pahalı. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı yapa yapa elindeki yüklü malı olan birileri, bir kurum neyse artık ürünü satıyorlar. Bugünün alıcıları kimmiş? Info Philip tacirler, satıcılar Ziraat, İş, Global, Garanti, Deniz. Yani fikrim bu yönde. Şirket güzel, sektörü güzel, üretim yapıyor. Eyvallah hepsi güzel ama her şeyin bir ederi var. Takip etmekte fayda var değerli arkadaşlar. HKTM. HKTM'yi de listeden çıkartabileceğimiz hisselerden aylardır listemizde. <coughs> 70 yani bu 4-5 ay boyunca 80'in altını fırsat, 80'in üstünü 90'ları da satış fırsatı olarak kullandılar. Şu an için 70 bandını çok zorlayamıyor yukarı yönlü, hatta 68'lere gelmiş. Oralar fırsat olur diyorduk bu 68'li rakamlar ortalama düşürmek isteyenlere. Fakat şöyle bir detay var. Her gün iş yatırım hissettirmeden bunu satıyor. 68 bin notta bugün, pardon 24 bin notta bugün satmış arkadaşlar. Yani ortalaması düşük oranlarda yani ne desem ortalaması 20'lerden beri biz bunu takip ediyoruz. 20-30 aralığında olanlar da muhtemelen kar realizasyonu yaptılar bu son düşüşte. Yapmayanlar da sabrı olan devam edebilir. Ya artık yeter başka yerler diyenlere de saygı duyarım. Hiçbir şey söylemem. Ama ortalama yüksekte kalanlar, 80'lerde kalanlar varsa aranızda her 60'lı rakam fırsat oluşturur. Bilginiz olsun. Yeri geldiğinde maliyetlerde ufak tefek bir karda da değerlendirme yapılabilir sanki burada. Aztek bir türlü 30'un üstüne atıp yerleşmedi sağ olsun yani.
Bak Bankof bugün gelmiş yine almış. Cuma'ya satar bu. Neyse. Tahta dolu çok dolu mu? Çok değil. Yani öyle söyleyeyim. 30'ların üstüne bir tutunursa hareket edecek de 30'ların üstüne tutunamıyor. Bank of America bugün almış. Marbaş almış. Osmanlı almış arkadaşlar. Şöyle bir bakalım Aztek'e. Aztek ne durumda? Baktığımız vakit en fazla iş yatırımın elinde var. 15 lira maliyetli. Bizim o 13-15 arası toplanıyor bu dediğimiz yerlerden almış duruyorlar hala. Bank of America'nın da elinde şu an daha yeni yeni alıyor. Al sat yapıyor biraz. Ya Aztek'ten beklentimiz var. Ama izleyeceğiz, göreceğiz. Bazen bizi de yanıltabiliyorlar. Tam görüyoruz her zamanki yapılan şeyi ama terse yatırabiliyorlar. Bunu da son zamanlarda en fazla Obase'de yaşadık. Yani iki tane yaşadığım kağıttır. Biri obase, biri de AHGAZ'da böyle beklemiyordum. Yani kaç iki yıldır bir şey, burada anlatıyoruz bir şeyler. Yani neyse. Obase yani ne diyeyim, usandırdı desem yeridir arkadaşlar. Bu da 13, 14, 16 oralarda toplanırken gördük. Toplanıyor dedik. Yani bu 20 küsurlu 28, 32'li bu aralığa geldiğinde de yani geldi gitti 30'un üstüne çok tutunamadı hatta. 35'li 40'lı rakamlar evet telaffuz ettik ama çok güzel terse getirdiler desek yeridir. Bunun dönüşünde tekrar o fiyat dediğimiz fiyatları görecek. Fakat bir şu son bilançosunu da bir görmemiz lazım. Bugünün alıcıları Garanti Vakıf Ziraat almış arkadaşlar. Satıcılar Bank of İş ve HSBC. Satıcılar biraz böyle piyasa yapıcı tarafındaki satıcılar satmış. En fazla da iş yatırımın elinde var. İş yatırım HKTM ve OBASE'de ufak ufak böyle satıyor yani. Ufak ufak satıyor. Bunlar önemli detaylar. HKTM'yi zaten söylemiştim. Kroplast'a bakalım dostlar. Kroplast güzel. Onun üstüne tutunsun. Orta vadede güzel iş yapacak hisselerden. Klasik lafımızı söylemeyeyim ben. Siz yorumlara yazın o klasik lafı. Bugün için bunu kim almış? Ziraat İş Halk, Tilki Yatırım satmış, Teramex'e satmış. Tahta dolulu güzel Kroplast'ın. Kademelerde de onun altına düşmemiş. Onun altı görülürse fırsattır. Tekrarlayalım. Segyo ile bitirelim artık bu işi. Segyo inatla 3'ün üstünde tutunuyor, görüyor musunuz? Hem de 2000 şimdi yıllık bilançolarda yeni değerlemeler falan olacak. Gayrimenkul iş firmaları tarafında. Onlarda da bir hareket gelir. Segyo'da keçi gibi tutunuyor 3'ün üstünde. Boşuna da tutunmuyor. Tahta dolulu da güzel ayrıca. Bak bugün kim gelmiş almış? Bank of America, Phillip Capital, A1 Capital. Boşuna almadı bunlar. Durum bu. Dostlar bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.